Ben de ye. Anneni açı.
Hı hı.
Hadi.
İyi paşam.
Ya.
Acı değil, tatlı.
Tatlı.
Senin gibi aynı. Hayırlı akşamlar.
Benim gibi.
Yemekte demiştim sulamaya ineceğim diye.
Aa, anne.
Var mı?
Bak.
Hani? Hı.
Oh.
O Uğur böceği.
O bu dili.
Uğur böceği de değil la, yapışkan bir böcek. Nasılsınız, iyi misiniz? Ses iyi geliyor mu? Dur, dursun dursun. Ha, orada da varmış. Haydi bahçeyi sulamaya. <laughs> Olanlardan da biber toplayacağız.
Hadi bak. Bana.
Oo.
Hmm.
Kahvaltıya.
Anda atı. Ye ye.
Yine otlar boyum kadar olmuş. Ot çok. Yorumları okuduk da biraz. Neler yazmışlar Özlem? Ben Özlem'e ekmek vermiyormuşum. <laughs>
Annem kadar ekmek verseniz bu dünyada aç bir tek insan kalmaz. Her şeyi bilmeden yazmayın lütfen ya.
Terbiyesizler.
Biraz insaf diyorum, biraz insaf.
Ama Özlem haklı. Ben mesela kurban kestim ya. Durdun değil mi şu an? Hiç ben gram et dağıttım mı?
Aha, durdum.
Hepsini
Ama benim sesim geliyor mu bilmiyorum, ben konuşuyorum ama.
şey hepsini dolaba doldurdum ya biliyorsun. Ondan öyle yazıyorlar. Ortağım onlar benim ortağım. Benimle yatıp benimle kalkıyorlar. Kocamın bir tarafında ben yatıyorum, bir tarafında onlar yatıyorlar. Kusura bakmayın. Emme böyle demek zorundayım. İşinize bakın, işinize. Bak ben çalışıyorum, manyaklar. Bakın hele. Allah.
Bazı insanlar gibi.
Aynen ya.
Her yerde bitiyorlar.
Evet evet. Onlar
Her şeye deme haklarına sahipler.
aynen öyle.
Hiç bu insanı ben kırarım, incitirim demezler.
Demezler ama yemezler de ya.
Biz takılmıyoruz. Hadi size, size cevap veriyoruz diye de sizi çok da kaleye alıyoruz sanmayın.
Sakın ha. Vallahi bak yanılıyorsunuz ha öyle bir şey yaparsanız.
Yani sizi ciddiye almıyoruz.
Almayacağız da.
Kesinlikle.
Annem yine böyle devam edecek. E ben de anamın kızıyım yani.
He.
Ben e, ben bizi sevenlere alıştığım için rahatım. Çok rahatım çünkü onlar iyi ki varlar. Hep de olsunlar.
İnşallah canım benim.
Allah razı olsun hepsinden.
İnşallah bebeğim.
Ama sizin gibi üç beş tane çürük çıkıyor arada olsun, yapacak bir şey yok.
Ya onlar onlar olur yavrum, olur olur. Kurtlanmış onlar, kurtlanmış.
Sizin gönül gözünüz o kadar kapalı ki annemin bu kadar güzel kalbini göremiyorsunuz.
Boş ver ya kızım, takılma, boş ver. Canım benim. Sebzeler nasıl, sen onu söyle.
Mükemmel.
Ya.
Çocuklar gibi hep kurutuyorlar işte.
<laughs> Allah.
Bunlar nasıl kurutuyor? Onlar da biz kuruturuz diyorlar ama bizi kurutamazsınız. Bizi sevenler varken
Siz bir hiçsiniz. Tam bir.
işte sizi seven yok. Sizin kendinize sevginiz, saygınız yok.
Aynen. Özlemimin sesi geliyor mu acaba?
Annem ekmeği saklamıyor etmiyor. Elimiz kolumuz uzanıyor. Bize sakat insan gelmiyor.
Aynen öyle.
Annemin nasıl birisine, hiç kimse anasına babasına bakmazken nasıl başka bir insana baktığını gördünüz. Görmediyseniz de bilin.
Ha, ay canım benim ya.
Bilmeden konuşmayın.
Boş ver annem, üzülme üzülme.
Hayır, bilmeden konuşmasınlar gerçekten.
Üzme kendini. Konuşurlar onlar. Onların ağzına yapmış anaları.
Ya da konuşun ya, içinizi dökün. Ama parasını alırız. Doğal e, şey psikolog.
Aynen.
<laughs> Hesaba parayı gönderin ha.
<laughs> Evet.
Rahatlatıyorsak içinizi döküyorsunuz sonuçta yani.
Evet, karşılığını verin ya biraz.
Biz, bu bizim işimiz. Biz paraya aşığız. Biz parayı seviyoruz.
Parayı sevmeyen mi var aşkım?
Onlar parasız çalışıyor anne.
Çünkü onların değeri yok da ondandır o.
İşte değersiz oldukları için paranın şeyini bilmiyorlar.
Evet, beş para etmiyorlar.
Ha ha. İşte.
Ben şimdi buradan gidince ne yapacağım evde?
Ama ne oluyor? Senin hakkında böyle kötü konuşup da sonradan ne oluyor? Yan, yanılmışım diyen çok var. Dolu daha da olacak.
Ha, mesajları görüyor Özlem de ondan öyle diyor.
Daha da olacak. İşte en başta hadi bizi bırakın da Allah'tan korkun ya. Vallahi. Allah korkusu olmayan.
Bizi bırakın da diyor, Allah'tan korkun diyor. Şimdi e, önce sebzeleri suluyorum ki lahana pazı pek e, çok su istemez. İster de. Yani e, ama sebzeler daha çok önemli. Toprak gördüğünüz gibi bölük bölük olmuş. Bu hortumdan da çok zor gerçekten sulama yapmam ya. Her sene bir zorluğum oluyor. Geçen sene inemedik işlerden. Bu sene de böyle hortum sıkıntısı var.
Ya.
Ee, patlıcanımı görüyor musunuz? Yavrum benim, sen topraklara mı değdin? Şöyle senin altına. Ha. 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 Ha.
Heh. Heh. Şöyle. Heh. Çok sebze var, çok. Evet, sebze satanlara duyurulur. Lütfen Semo Şef'e başvurun. Oh, yıkılıyor domates. Hop hop. Devriliyor gibi. Heh.
Ağır geldi.
Hmm.
İşte bazı insanlar da sen ağır geliyorlar.
Ay, <laughs> yerim ben seni.
Kaldıramıyorlar. Annemi taşımak kolay değil.
Ay canım benim.
Sen benim canımsın.
Hı. Yavrum olacak onlar. Yazarlar, yazsınlar, boş ver.
Bir daha belirtiyorum, anlamamışlardır. Sizi ciddiye kesinlikle almıyoruz. Konuşuyoruz diye ciddiye alıyoruz sanmayın.
Almayacağız da. Almayacağız da.
Evet.
Hiçbir zaman. Değil mi değerli dostlarım? Can canları.
Bizi seven bu kadar çok güzel insan varken siz hiçsiniz.
Aynen öyle. Hı. Aha, burada da var. Şöyle yapalım. Hı. Vallahi sula sula bitmiyor. Heh, şurada bir lahanacık var, onu da sulayalım.
Allah. Allah.
Oy, kabakları da çok güzel olmuş. Nefis nefis. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, heh. Alttaki büyüsün. Ay. Geldim yavrum. Evet, bu da maşallah kocaman. Hı. Harika. Heh. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Domates mi olmuş orada yavrum?
<laughs>
Aha. <laughs> Ay, tamam ye.
Şeyini çıkart tabii.
Ama dur yıkayalım dur. Heh, al ye bakalım.
Ham yap hadi ham yap.
Hadi.
İlk domatesi Yavuz Efe yedi.
Yo, yedik. Bugünkü yediğin salata buradan da aşkım.
Salatalık o domates.
Domates.
Burada mıydı?
Biberle dün getirdim ya. Ya. Hani? Aa, yutmadın mı? Yut bakayım hadi. Kaybet domatesi, yut gitsin, kaybolsun. Beni mi korkuttun? Yerim seni ben. Ay, çok tatlısın sen. Vardır oralarda aşkım. Bak oralarda vardır. Ay, mis gibi kokuyor, mis.
Ay sen ye ben dedim, sen ye ben dedim.
Tamam.
O da
Hmm, harika gerçekten, efsane.
One
Leziz,
Evet.
is not.
nefis.
Ofelya'cığım sen yazmışsın ben gelene kadar kalmayacak diye. Ee, gerçekten e, öyle olacak herhalde. Tırtıl gibi yiyorum çünkü başından gitmiyorum. Ee, tamam mı? Devam mı?
Aga aga.
Anne.
Oh. Otları yoluyorum. Ay. Yavuz'um. Al, domates buldum sana bak. Bak. Aşkım, yiyecek mi? Tamam. Yıkayayım geleyim ben. Hangisini istersen onu al. Bu büyük ama.
Hayır bu.
Tamam hadi. Al. Biber de al öbür eline. Al hadi. Hadi.
Hadi ham ham.
Hadi.
Hapur hupur yiyin bakayım. Abo, Seval oynattı. Hey, bak bak anneanneye bak. Abiye bak. Kamera biraz oynadı.
Bakalım kim çabuk yiyecek.
Ben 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 ben.
Özlem. Burada kahvaltı nasıl gider?
Burada mı yapalım kahvaltı diyorsun?
Sen nasıl gider onu söyle.
Güzel olur.
Dışarı tatır tatır tır.
Olur.
Biber kızartacağız.
Evet.
Çay.
Aynen. Buradan kopartıp kopartıp yeriz.
Pita.
Bir de çay.
Pit bir de memes.
Of diyorum ya. <laughs>
Ya.
Ne hamile anneanne, gördün mü?
Hadi ye hadi. Hadi.
Mama yediler kızım. <laughs>
Süt kenesi. Süt kenesi. Evet, şimdi e, buraya gerçekten acilen el atmam lazım. Çünkü e, bakın e, domates neredeyse kaybolmuş. Allah. Şöyle.
Zor şartlar altında çekim yapıyoruz.
Evet. Hı. Ah.
Hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi hop bidi.
Allah. Zarar veririm diye de çok korkuyorum. Allah.
Heh. Aha. Böyle e, özenle kopartmam lazım bu otları gerçekten. Yoksa sizlerin de söylediği gibi e, verim alamam. E, kazmayla olmaz. Kazma zarar veriyor. Zaten bu şekil otlu olan yer çok yok fakat e, yine bayağı bir var yani. Hani hı. İşte böyle olması lazım. İşte bu bizim hikayemiz. Hem isteriz temiz hem de temizlemeyiz. Efendim kuşum. He? Ne diyor?
Bilmiyorum ki.
Ah, işte bu.
Küçük küçük ne var?
Heh.
Biber, kiraz.
Heh.
O domates, domates.
Çeri domateslerini Yavuz kiraz diyor. Benzetme güzel.
Evet, evet, ye hadi ye.
Şöyle gelmiyor ya. Allah. Heh. Heh. Allah.
Kökten çözün.
Evet. Heh. Ama ah. Ah.
Onlar kökünden aldığına rağmen nasıl çıkıyorlar bir daha?
Ah, burnum da aktı vallahi, özür dilerim. Ne yavrum?
Kökünden alıyorsun ya.
He.
Bir daha tekrar nasıl çıkıyorlar?
Yavrum işte arsızlık da böyle bir şey. Anladın? Bu otlar da arsız yavrum. Ah. Heh. Heh. Şimdi bu e, güzel verir tabii ki. Ne olduğu belli olur. Şuna bakın ya. Ottan ne olduğu belli değil gerçekten. Heh.
Aşağı. Gel.
Özlem de gelmek istedi demeyin yani çocukları niye getiriyorsun arkanda diye. Onların da hoşuna gidiyor. Bahçede olmak. Ya bahçe terapidir. Hayvanlar terapidir yani, değil mi? Burnum bayağı bir aktı ha ciddi anlamda. Ay. Çünkü aşağı eğiliyorum. Bir de inanılmaz yorgunum gerçekten.
Evde de bayağı bir işimiz var. Allah. Heh.
Eldiven yok mu anne bunlara şey?
Yavrum eldivenle olmuyor bebeğim ya.
Kökten zaten uzuyor ya.
He.
Hep biraz şöyle eline koparsan, kökten sokup bir çok yormasan kendine. Nasıl olsa yine çıkıyor. Ama gerçekten kadar yine bir süre oluyor değil mi?
Zaman geçer anneciğim. Tabii.
Ama zaten siz buraları temizleyip çok olmamış ki.
İşte ot arsızlık böyle bir şey işte diyorum ya. İnsanlarda da her yerde arsızlık böyle bir şey. Heh. Heh. Aha. İşte elle de gerçekten inanılmaz zor oluyor. Kopmuyor çünkü. Hep yorucu işler bunlar. Heh.
Hortum nerede, yukarıda mı?
Evet evet yavrum, şuraya bakın ya. Ot. Sebzelerin boyunu geçmiş. Allah. Aha. Eyvah eyvah. Heh. Aha. Şuna bak. Aha. Oh. Biz tabi zaman zaman durdurduk yani. Aşağıda domateslerin dibinden de yoldum. Maşallah o kadar gerçekten yani o, o kadar güzel dökmüşler ki hakikaten söylemekte zorlanıyorum yani. Heh, şuraya bakın. Kiraz gibi tıpkı. Alıyor mu yavrum burayı?
Orayı alıyoruz.
Heh. Heh. Of of otlara bak ya. Resmen saklamış yavrucakları. Haydi. Heh. Allah. Aha. Of. Şurada kurusun, ora boş. Oh.
Allah.
Allah. Heh.
İşte Karadeniz kadınları.
İşte Özlem'in anası. <laughs> Ay. Oy.
Ne oldu anneciğim?
Koptum dedi bana. Anne dedi.
Neyi gelmiş?
Tırtıl yok anneciğim orada.
Oo. Ay, burası çok berbat hakikaten. Arkadaşlar.
Sen orayı sabah bitirebilir misin? <laughs>
Hayır. Gideceğiz zaten şimdi karanlık olmadan.
Bayağı var, evet, karanlık oluyor şimdi, o yüzden dedim.
Evet yavrum. Ama şimdi hani bir insan günlerce banyo yapmaz ya.
Hı hı.
Yıkanınca nasıl rahat hissedersin?
Tabii.
Eh, bu sebzeler de böyle yani gerçekten.
Buralarda insan dua ediyordur bile yani.
Ama şuraya bakın ya, Allah'ım ya Rabbim. Yani
Ben istersen ektiğimde bu tarafa ekmesem mi? Eksen yerlere.
e, fark etmiyor yavrum.
Oralarda da mı tutuyor?
O, öbür tarafları abim temizledi de sağ olsun. Ondan yok.
Ela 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 hayır.
Aslında bu... Ah.
Ela ısırıyor beni. Allah!
Ah.
Saldırıyor oraya burada.
Ela ne yapsın? Sıkılıyor Ela. Eloş.
Isırdı beni.
Eloş, Eloş. Oy. Heh. Saz dersine çalışamadım kaç gündür. Kendimi suçlu hissediyorum. İnanın zamanım olmuyor. Ay, ay. Ah. Ay. Aha. Şuna bakın ya.
Olacak olacak.
Ay.
Ay.
Aziz Allah. Ezanımız da okunuyor.
Vallahi bitirdin ha.
Oh.
Değil mi?
Öyle yavrum, ne yapayım? He? Oh. Bayağı iş var Özlem burada yine. Oh. Oh.
Yarın kahvaltıyı burada yapalım.
Sen e, ben uyandığında evde olmazsam eğer buraya gel. Ara. Tamam mı? Sabahtan. Heh. Ay burnumu da vallahi çok çektim. Özür dilerim eğer kötü bir ses geldiyse. Çok özür dilerim.
Heh. Ses iyi mi bu arada? Alayım ee, o duygularınızı da. Ya şuna bak ya. Resmen yatak olmuş. Heh. Heh, ot yatağı.
Nefes aldırmıyor.
Yok. Bak. Heh. Allah. Heh. Yine e, bayağı iyi oldu. Harika. Gerçekten. Ah. Heh, iyi buraları almışım. Ah. Tamamdır. Bunlar e, kuruyacak zaten. Ah. Heh. Bak aradan bayağı bir uzaklaştım şu an. İyi mi sesim? Ah. Heh. Evet, hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum. Bir arkadaşım daha destek istemiyorsun demiş. Ee, büyümedim canım benim. Öyle bir havam yok. Desteklerinizi istiyorum ve bekliyorum. Hepinizi de öpüyorum. Allah'a emanet olun.
Beşte.
Destekleyin de.
Destekleyin de anneciğim.
Tamam, hadi öptüm sizleri.